Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman. Kanalın kralından yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere telefondaki mesajlarınızı nasıl bilgisayar ortamında yönetebileceğinizi veya bilgisayar ortamında mesaj haklarınızı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğiz. Yani kısacası şu şekilde, siz telefonunuzun yerine yani telefon içerisinde mesajlaşmak yerine bir tane uygulama sayesinde siz bunu bilgisayar ortamında yapabileceksiniz veya işte tuş takımını sevmiyorsanız, işte tek tek tık tık basmak istemiyorsanız ve klavye ile yazmak istiyorsanız size vereceğim uygulama ve web sitesi sayesinde bilgisayarınızdan paketiniz varsa, mesaj hakkınız varsa bu mesaj haklarınızı bilgisayarınızdan yönetip konuştuğunuz kişilere bilgisayar üzerinden mesajlaşabileceksiniz. Tabii ki telefon numarasına giden bir mesajdan bahsediyoruz bu biz. Şimdi arkadaşlar bunun için kullanacağımız uygulama Pulse SMS. Pulse SMS'in yine sizler için premium aboneli mod, premium modlu uygulamasını paylaşacağım video altından. Video altında indirme linklerini görebilirsiniz. Buradan daha sonrasında da şimdi daha önce ben bir hazırlık yapmıştım. Oraya geçeyim. Google içerisine giriş yapıyorsunuz. Google içerisinde Pulse SMS diye aratırsanız arkadaşlar burada 1, 2, 3 ve 4. seçenekte Pulse SMS var. Genellikle üzerinde Pulse SMS App yazıyor ya da Messenger King Care Apps, bu değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Pulsesms.app sitesi. Bu gerçek Pulse SMS sitesi. Tabi sizinkinde bu sıra daha farklı bir şekilde görünebilir. Mesela reklam olabilir, daha fazla reklam olabilir. Bundan dolayı da bu sıra aşağı doğru uzayabilir. Ondan dolayı şuna dikkat edin. Burada pulsesms.app sitenin ismi bu. Buraya tıkladığımız zaman böyle bir site geliyor karşınıza. Geldikten sonra daha önce ben şu an giriş yaptığımdan dolayı arkadaşlar o kısmı atladım ama özetleyeceğim de video içerisinde. Şimdi ben sağ tarafa telefonumu aktarmak istiyorum. Telefon içerisinden gerçekleştireceğim işlemler var. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu sağ tarafa aktardım. Burada sosyal klasörü içerisinde Pulse SMS var. Şu anda görüyorsunuz. Simgesi bu şekilde görünüyor. Google Play'den de App Store'dan da indirebilirsiniz uygulamayı.
Tabii benim vereceğim uygulamanın özelliği premium, reklamsız ve tüm özelliklerini sonuna kadar kullanabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Uygulama içerisine giriş yaptığımız zaman burada yine aynı şu anda gördüğünüz ekranla buradaki ekran aynı arkadaşlar. Sadece uzaktan böyle kontrol ediyormuşum gibi görünebilir ama öyle bir şey yok. Sadece siz telefonunuzun içerisinde farklı bir kişiye direkt yeni bir mesaj attığınız zaman o mesaj bilgisayarınızın bu ekranında da görülecektir. Uygulamanın tek eksiği demeyelim de bilmiyorum çünkü onu denemedim arkadaşlar. Yani bizim rehberimize ulaşıyor mu? Hani ulaştığı zaman ben bilgisayar ortamında bir kişiyi arayıp ona direkt bilgisayar ortamında mesaj atabiliyor muyum? Onun denemesini gerçekleştirmedim. Ancak bildiğim kadarıyla uygulama içerisinde öncelikle giriş yapıp uygulama içinden veya kendiniz normal mesajlaşma uygulamasından yeni bir birine mesaj yazdınız. Bu yazdığınız mesaj direkt Pulse içerisine giriş yapıyor. Buradan da şu anda görmüş olduğunuz bilgisayar ekranındaki ekrana en son mesajlaştığınız kişiler görünüyor. Onun da denemesini yapacağım gerçek bir kişiyle. Şimdi aslında ben bunu toplu mesaj amaçlı kullanmak istedim ama bunun böyle bir özelliği var mı yok mu onu da halen keşfedemedim. Hani bayramlarda olsun veya özel günlerde olsun toplu mesaj atayım diye. Onun da varsa bir uygulaması ilerleyen günlerde zaten bakacağım. İhtiyacım var şu anda, bayramın 4. günündeyim. Tek tek mesaj yazmak istemiyorum kimseye. Bundan dolayı da umarım daha güzel bir uygulama bulup sizlerle paylaşırım. Şimdi arkadaşlar burada telefon ekranınıza dikkat ederseniz burada şurada My Accounts kısmı var. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra tabii uygulama yükleyince bu şekilde bir ekran gelmez size. Yani şöyle söyleyeyim. Bu şekilde bir ekran gelmez size. Niye gelmez? Çünkü siz daha uygulamaya giriş yapmadınız. Size bir telefon numarası soracak ve size bir mesaj gelecek Pulse SMS'ten. Bu doğrulama kodu, işte 6 haneli bir doğrulama kodu. Bunu gireceksiniz. Daha sonrasına giriş yapacak. Daha sonrasında da mesajlara ulaşabilsin mi? İşte kişileri görsün mü gibisinden izinler isteyecek. O izinleri vermeniz gerekiyor. Niye vermeniz gerekiyor? Çünkü o zaman uygulamayı kullanamazsınız arkadaşlar. Zaten ben hani sürekli olarak bunu kullanmayacağım. Kullanmak isteyen olursa, bir alternatif olursa bu şekilde bir tanıtımını yapmak istedim. Göstermek istedim nasıl kullanıldığını, ne yapmanız gerektiğini. Şimdi arkadaşlar burada yeniden bu şuradaki menü tuşuna basıyorum. Menü tuşuna bastıktan sonra burada My Account seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Siz telefon numaranızı girdiniz, doğrulama kodunuzu yaptınız ve tüm kişileri işte mesajlara izin ver dediniz. Dedikten sonra bu az önceki gördüğümüz telefondaki ekranı gördünüz. Ve burada arkadaşlar Bir de uygulama içerisinde bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Yani bu web sitesine giriş yaptığınız zaman o hesapla oluşturmuş olduğunuz mail adresi ve şifre ile giriş yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Tabii ben şey yapmayacağım. Bu kısma geldiğimiz zaman burada Danger Zone var. Tehlikeli alan mı neyse işte. Burada arkadaşlar şu tik normalde kapalı gelir size. Bunu açtığınız zaman şurada Refresh Account diyor. Yani girişi tazele diyor. Böyle bir ekran geldi şu anda. Buraya mail adresinizi, şifrenizi tekrar buraya hiçbir şekilde oynamıyorsunuz. Buraya da 90 yani 90530 artık neyse telefonunuz o şekilde girmeniz gerekiyor. Yani 0530 veya 530 gibisinden bir numara girmeyin. Baş harfine ülkenizin kodunu koymayı unutmayın arkadaşlar. O şekilde çalışıyor. Bu şekilde yeni bir giriş yapabilir, varsa eski girişinizde de oturum açabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bilgisayar ekranında bu Pulse'ye girdiğiniz zaman sizden şu şekilde bir mail adresi ve şifre isteyecek. Aynı telefon içerisinde oluşturmuş olduğunuz mail adresi ve şifreyi de buraya girdikten sonra şu anda benim gördüğüm ekranı, tabi sizin mesajlarınız farklı olabilir. Kişilerle farklı bir şekilde mesajlaşıyor olabilirsiniz. O mesajlarınız burada görünüyor olacak. Şimdi işin teknik kısmını hallettik sanırım. Şimdi gelelim, burada benim aslında denemediğim, denemek istediğim bir şeyler var. Onu da deneyeceğim. Bir de burada mesela örnek veriyorum. Ben işte şu şekilde geldim, kişinin üzerine tıkladım. Daha önce konuştuğum bir kişinin. Buradan şu şekilde alt tarafa istediğim gibi mesaj yazabiliyorum veya şöyle diyeyim, ben şöyle açayım. Bayram abi nasılsın gibisinde. Tabi mesajı göndermeyeceğim. Aslında asıl göndermek istediğim kişi farklı. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben konuşmaların içerisine geçiş yaptım. Burada bir artı işareti var. Sağ altta görüyorsunuz. Çünkü benim burada şu anda daha önceki konuştuğum kişiler var. Veya şöyle şunlar var. Yani bana gelen işte örnek veriyorum Turkcell'den veya bir bankadan mesaj geliyor veya şuradan geliyor, buradan geliyor. Bunun gibi mesajlar var. Kalkıp da tabii siz Turkcell'e veya bir herhangi bir bankaya geri mesaj gönderemezsiniz. Mesaj hakkınız olsa dahi gönderemezsiniz. İkincisi teknik kısmının şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi telefonunuzda kontör yoksa, telefonunuzda paketiniz yoksa veya faturalı hat değilse mesaj gönderemezsiniz. Yani bu WhatsApp web gibi, WhatsApp web gibiymiş, ne güzel ya, bilgisayarda indirdik. Oradan ben direkt herkese mesaj yazayım. Böyle bir uygulama değil arkadaşlar. Hani WhatsApp'ın Güzel yanlarından birisi, tamam, uygulamaya yönelik bir şey ama pardon, numaraya yönelik bir şey ama şimdi diyelim ki 0500 kafadan attığınız bir numara. WhatsApp'ta bu varmış. Ah, ama WhatsApp'ta yoksa ne yapacaksınız? Mesaj hakkınız da yok. İşte bu uygulama mesaj haklarınızı direkt bir telefon numarasına, tabii operatör tarzı bir telefon numarasına kalkıp da 0382, 0212 veya 444 veya 0850 gibi bir telefon numarasına mesaj gönderemezsiniz. Onun için mesaj işlemcisi olan, mesaj alabilen telefonlara direkt bu uygulama içerisinde, bu web sitesi içerisinden mesajı hakkınız varsa veya faturalı hattınız varsa o faturalı hat içerisindeki kaç tane mesaj hakkınız varsa onları bilgisayar içerisinden istediğiniz herhangi bir mesaj alabilen, mesaj işlemcisi olan bir telefon numarasına mesaj gönderebiliyorsunuz. Şimdi ben şunu denemek istedim. Bir de şurada altta E tuşu vardı. Ona bastım. Diyelim ki bu uzun bir şeyimiz var. Liste var. Yani şu anda benim mesaj kutumda 600 tane mesaj varmış. Onu gördüm ben. Şimdi 600 tane mesaj içerisinde ben daha önce kimi aradım ya kime yazdım nereden bileyim? Yani tek tek arayıp da bulamam. Ha, şu şekilde bir şey yaparsınız. Web sitesi içerisinde olduğunuz için şuradan Ctrl F yaparsınız. Şurada arama işine basarsınız. Artık kim çıkıyorsa ama buradan da konuşmalar içerisinde konuşma yok diyor ya. Evet. <laughs> Özür dilerim. Şimdi ben burada refresh şey yaptım ya, account yapmıştım girişi tazele diye. Ama daha önce işlemi yaptığımdan dolayı Google içerisinde otomatik kaydetmeyi açmıştım. O da otomatik kaydetmeyi. Ben de diyorum niye hiçbir şey görünmüyor ya. Oturum aç diyoruz. Buraya mail adresi ve şifre diyor. Şifre yanlış diyor. Niye yanlış lan? He. Yani ben şimdi uygulama içerisinde tekrar mı şifre oluşturmam lazım? Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle bir sorunla karşılaştım. Refresh account diyoruz. Buradan mail adresimizi giriyoruz. Buradan şifremizi giriyoruz.
Diyoruz. Bu işlemimiz burada telefon içerisinde bitiyor. Buradan da şifremizi giriyoruz. Yani Pulse SMS'in Türkçesi darbeli SMS'miş. <laughs> Darbeli SMS. Giriş yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ve uygulama içerisine giriş yaptık şu anda. Yani bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Konuşmalara bastık. Zaten görünmüyordu. Şimdi görünüyor. Şimdi arkadaşlar denemek istediğim son şey şurada bir artı işareti vardı. Buna bastık. Buradan ben şu anda yazmak istediğim birisini arayacağım. Neydi onu arkadaşımın adı? Evet. Şu anda hiçbir şekilde mesajlaşmadığım için bu arkadaşımı bulamıyorum. Peki ya ulan bu benim uygulama ne işime yarayacak diyebilirsiniz tabii ki. Burada bulamıyor. Niye bulamıyor? Bir de şunu deneyeceğim ben. Şuradan arkadaşlar konuşmalara tıkladım. Buradan Ctrl F dedim. Evet bak buradan çıkıyor. Lan niye oradan çıkmıyor onu anlayamadım. Hayır, artı işaretine girdiğim zaman bu çıkıyor. Buradan çıkmıyor. Yani artıdan çıkmıyor ama yani Google'un kendi özelliğini kullanarak arama yapıp çıkıyor. Allah Allah. Nasıl bir uygulama arkadaşlar? Neyse ben bu arkadaşa bir şey sormak istiyorum. <clears throat> Buradan yazdım. Şöyle. Aha, neredesin? Neredesiniz? Gördünüz mü? Diyoruz. Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Burada yazdık. Şu anda benim telefonumun ekranında görüyorsunuz bir tane mesaj kullanıldı diyor. Bakın ne kadar güzel değil mi? Direkt telefon içerisinde, yani telefon içerisindeki mesaj hakkımı bilgisayarda kullanıyorum. Şimdi ben mesaj gelmesini bekleyeceğim. Veya muhtemelen o mesaj göndermez ama arar. Bu şekilde konuşmalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yani bu şekilde telefon içerisinde konuşmalarınızı sağlayabilirsiniz. Bir de uygulama içerisinde biraz bahsedecek olursak işte okunmamış sohbetler kısmı var. Bu da sizin telefonunuza mesajlar geliyor ama bunları okumamışsınız, hiç açmamışsınız. Bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Özel görüşmeler var. Bu özel görüşmeleri anlayamadım. Pasaport istiyor. Niye şifre istiyor? Şifre girelim. Şifre yanlış. Niye yanlış lan o zaman? Bu da yanlış. Bu da yanlış. Şifre. Benim özel görüşmelerim yok ki oğlum ya. Neyse, arşive bakıyoruz. Kaydetme ha. Her bu tövbe. Her şeyi kaydediyor. Klasörler var. Tabii siz telefon içerisindeki mesajlarınızı klasörleyebiliyor musunuz? Onu bilmiyorum ama burada bu şekilde, hatta yani buradaki konuşmalarınızı muhtemelen klasörlere de taşıyabilirsiniz. Bakalım şöyle bir. Sağ tıkladık, üzerine tıklayamıyoruz. Şuradan şu şekilde bastığımız zaman olmuyor. Şu artı işaretine bastık. Hayır. Conversion informasyon. Konuşma bilgileri, kara liste iletişimi, konuşmayı sil, ileti dizinine arşivle, konuşmayı ayarla diyor. Konuşma ayarla. Zamanlı mı lan bu? Dilsiz konuşma, özel konuşma. Allah Allah. Demek ki bu şekilde ayarlayabiliyormuşuz. Yani tabii bu ayarlarınız kalkıp da telefon içerisine ayarlanmıyor. Bu Pulse uygulaması içerisine ayarlanıyor arkadaşlar. İkincisi başka ne var? Zamanlanmış mesajlar var. Bu da iyi bir özellik. Diyelim ki siz özel günlerinizi sürekli olarak aklınızda tutamazsınız. Telefonunuzdan veya bu uygulama içerisinden işte özel günlerinize, doğum günlerine, işte dini bayramlara, ulusal bayramlara otomatik mesajlar ayarlayabilirsiniz. Bu sayede ne olur? Siz telefonunuzu hani elinize almasanız bile o zamanı geldiği zaman otomatik olarak mesaj atar. Ama şöyle bir kötü yanı var. Örnek veriyorum, siz birisiyle çok iyisiniz. Bayramını kutluyorsunuz ama 5 ay sonra o birisiyle kanlı bıçaklı oldunuz. İşte zamanlanmış mesaj onu otomatikman gönderecek gene. Yani sizin kanlı bıçaklı olduğunuzu bilemez. Ondan dolayı da tabii bu tür <clears throat> bir işlemi de sürekli olarak ben şundan küs müydüm, şundan barışkın mıydım, şundan nasıldım gibisinden düşünebilirsiniz. En iyisi bu şekilde mesajlaşma işlemini de yapmayın bence. <clears throat> Bir de kara liste var arkadaşlar. Şu an kara listede kimse yok. Ama kara listeye de alabilirsiniz. İleti dizini var. Bu da ileti dizininden de size gelen mesajları aratabilirsiniz direkt buradan. Veya kişi adını veya mesaj içeriğini aynı Outlook programındaki gibi herhangi bir kelimeyi aratıp buradan da mesaj içerisinde veya mesaj başlığını veya mesaj sahibini bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa video altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamanın ve web sitenin yönlendirmeliklerini yine video altından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Video bitti dostum. Beklemenin bir anlamı yok. Ha, istiyorsan yine kanala abone olabilirsin. Ben zaten gideceğim.